Yabancı ot ilaçları son yıllarda çok kullanılmaya başladı. Çok kullanılmasıyla birlikte de sürekli yabancı ot ilacı markaları ceza yiyor ya da tedavülden kaldırılıyor. Sebebi insan sağlığına, doğaya çok zarar verilebilen maddeler içerdiği için. Bununla birlikte de firma sahipleri de yeni, işte az zarar veren, daha az zarar veren gibi böyle şeyler çıkartıyorlar. Ne kadar az zarar veren olursa olsun her birisi toprağa zarar veriyor. Aslında yabancı otla mücadelenin başka türlü yöntemleri var. Birinci yöntem zaten bildik yöntem: tırpanlamak, temizlemek ve sürekli temizlemek. Bu bir anlamda da üreticinin aslında kendi bahçesine olan ilgisini ve alakasını gösterir. Ve o bahçede çok daha kaliteli, verimli ürün alır. Bunu anlatmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar ama üretici de işin kolay tarafını seçiyor bir anlamda. Maliyet hesabını ederek böyle kolay tarafını da seçiyor. Ama biz elimizden geldiğince hiç bıkmadan, yılmadan eğitimlerimize yabani ot ilaçlarının eğer uygun zamanda lokal olarak kullanabilmesini ben öneriyorum, sürekli söylüyorum bunu. Bu ama toprağa zararlayacak, zehirleyecek şekilde olmasının sakıncalarını da anlatmaya çalışıyoruz. Ama biz yılmadan bu... Çok teşekkür ederim. 209 metrekare alan üzerine 5 katlı bir inşaat yaptık, ek bina yaptık. Bu sosyal medyadan da takip edersiniz tahmin ediyorum. Bütün amacımız Ünye'de çiftçilerimizin maliyet girdilerini aşağıya düşürmek. Hem eğitim amaçlı hem de tarım marketi açtığımızda oradaki bulundurduğumuz ürünlerin ekonomisiyle alakalı, fiyatlarıyla, etiket fiyatıyla da alakalı olacak bu. Amacımız kesinlikle Ünye'de bu işi yapan, tarımsal marketçilik yapan esnaf arkadaşlarımız, kardeşlerimizle rekabet değil. Bizi hiç kimse yanlış anlamasın. Onlarla zaten biz bir nalbur işi yapmayacağız burada. Sezonda, hangi sezon, hangi ayda, hangi mevsimde, hangi ilaçlar lazımsa, hangi tarım alet ve ekipmanları lazımsa bunları bu alanda bulundurmaya çalışacağız. Etiket fiyatlarında mutlak surette bir iyileştirmemiz olacak. Bununla alakalı çok acele etmiyoruz. Bu sene Fındık kurdu ilaçları, yaprak gübreleri ve tohum, fide ve fidanla başladık. Yani bu 4-5 çeşit kalemle başladık. Şimdi mekanik aletleri araştırıyoruz. Onlarla ana bayilerle diyalog halindeyiz. Çok acele etmiyoruz, hiç acele etmiyoruz aslında. Yavaş yavaş hem profesyonel bir alışveriş yapmayı, bir işletme sahibi olmayı düşünüyoruz. Üretici geldiğinde de hakikaten almış olduğu üründen de memnun kalsın istiyoruz. Bu anlamda da böyle ciddi, ince bir çalışmamız var. Evet, çapa makinaları belki kendimize mal etmeyeceğiz ama firmalarla bunları görüşmeye başladık. Firmalar bizim bir yan tarafta ufak bir showroomumuz olacak. Orada çapa makinalarının teşhirini yapacağız. Valla bizimle kim ne şekilde çalışmak isterse biz onlarla en uygun şekilde çalışmayı düşünüyoruz.